Sevgili izleyenler, dün aktüel programımızda Eskişehir Yunus Emre Kredi Yurtlar Kurumu yurdunda yaşanan tacizi öğrencilerin protesto etmesi, teşhir etmesi üzerine bölüm başkanı Mustafa Erkan Üyümez'in tacizi teşhir eden Sinem Çelebi'yi tehdit eden telefon kaydını sizlerle paylaşmıştık. Şimdi Eskişehir'e gideceğiz. Bölüm başkanı Erkan Üyümez'in tehdit ettiği Özgür Genç Kadın üyesi Sinem Çelebi ile ayrıntıları konuşacağız. Yayınımıza hoş geldin Sinem. Merhaba. Ses sorunu var galiba. Sinem, beni duyabiliyor musun?
Evet, sizi duyuyorum.
Ha, şimdi biz de seni duyuyoruz.
Tamamdır.
Ee, dün haberini paylaştık Sinem. Günler önce olmuştu aslında olay, tacizcinin teşhir edilmesi meselesi. Bölüm başkanı e, yukarıdan emir geldi diye e, ve hangi eylemleri yapacağını söylemişti. Eylem yapacağını öğrendik demişti. Bize durumu kısaca izah edebilir misin? Yani e, genç kadınlar üzerinde, genel olarak da öğrenciler üzerindeki idare polis işbirliği ve baskısına ilişkin neler söylemek istersin ve buradan kamuoyuna nasıl bir çağrın olur? Buyur, söz sende.
Ee, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Ee, ben şöyle olayı kısaca özet geçeyim. Ee, on sekiz Nisan gecesi aslında bir olay olmuştu. Anadolu Üniversitesi içerisinde Yunus Emre K Y K Kız Yurdu'nda e, bir taciz olayı yaşandı. Bir erkek e, elini kolunu sallayarak bir kız yurdunun içine girip e, oradaki kadınları e, taciz etmişti. Tek tek katları dolaşmıştı. Yaklaşık on beş dakika kadar e, Anadolu Üniversitesi içerisindeki Yunus Emre e, K Y K yurdunun içerisinde dolaşmaya e, devam etmişti. E, kapıda onlarca güvenlik olmasına rağmen ve e, yani solcu, demokrat, devrimci, yurtsever öğrencilerin tek tek hepsinin e, peşine beşer, onar tane güvenlik takmalarına rağmen, bu kadar güvenlik önlemleri varken üstelik e, bir tacizci elini kolunu sallayarak bir e, K Y K kız yurdunun içerisine girebilmişti. E, öyle söyleyeyim ve yakalandığında da kadınlar yakalıyor, yani güvenlik yakalamıyor, Ö G B yakalamıyor onu. Onlar fark etmiyor. Onlar muhtemelen uyuyordu ya da başka şeyler yapıyordu. E, bu konu hakkında hiçbir fikrimiz yok hala. E, K Y K içerisinde kalan kadınlar, zaten gece yarısı olduğu için olay on bir buçuk e, civarı. E, kimisi uyuyordu, kimisi odasında, kimisi duşta e, vesaire arkadaşlarıyla vakit geçirirken tek tek e, rahatsız edildiğini fark edince e, yani kavga kıyamet bir şekilde K Y K Kız Yurdu'na Tacizciyi kovuyorlar. Sonrasında olaylar başlıyor. Kadınlar gece boyunca uyumuyor. Gece boyunca e, e, ya bir ayaklanma aslında açığa çıkmıştı. E, kadınlar çünkü dehşete düşmüş. Sonuçta can güvenliklerinin ortada olmadığı bir durumdan bahsediyoruz. E, bir tacizcinin e, elini kolunu sallayarak bir e, yurda girip oradaki tek tek kadınları e, taciz ettiğini söylüyoruz burada. Ve e, bu yurdun devlet yurdu olması da çok dikkat çekici bir olay. Yani bilirsiniz devlet yurtlarında normalde e, kadınların aileleri dahi içeri alınmaz. E, ama işte bir tacizci çok rahat bir şekilde içeri girebiliyor. Üstelik Anadolu Üniversitesi'nin içine de çok kolay girebiliyor. Yani iki tane güvenlik e, bir şekilde içeri girdi. İki tane güvenlik e, şeyinden, kapısından.
Sinem, e, bir parantez açabilir miyim şimdi? Hani o olaya dair ayrıntıları sen de ifade ettin. Biz de haberimizde zaten geçmiştik. Şimdi e, asıl önemli olan yan sizin e, tacizciyi e, deşifre etmeniz ve e, hakkınızı aramanız. E, genç kadınlar olarak, öğrenciler olarak e, tacizci ile ilgili bir şeyler yapılmasını istemek kadar en doğal hakkınız bu. Normal bir şey olamaz. Ama tacizciye bir şeyler yapmak yerine bölüm başkanının e, öğrencilere yönelik tutumuna dair neler söylemek istersin?
E, yani şöyle, zaten e, ufacık şu özet geçmiş olacağım. E, on sekiz Nisan gecesi bunlar yaşanıyor. Biz de on dokuz Nisan'da e, gidip Anadolu Üniversitesi'nin yemekhanesinde durumu teşhir ediyoruz. Diyoruz ki bu okulun içerisine, bu yurdun içerisine bir tacizci girdi, elini kolunu sallayarak biz de bu durumu teşhir ediyoruz. E, Yunus Emre K Y K yurdunda bir tacizci var dedik ve e, alkışlarla çok büyük destek aldık aslında Anadolu Üniversitesi öğrencilerinden. E, akabinde yirmi Nisan'da, yirmi Nisan e, akşamında e, bir basın açıklaması gerçekleştirmek istiyorduk K Y K yurdunun önünde. Ama e, on dokuz Nisan gecesi, yani yemekhanede ses çıkarma eyleminin e, olduğu günün akşamı e, bir gece yarısı beni hocam arıyor, bölüm başkanım arıyor. Numaranı bin bir zorluklarla buldum e, ve seni e, uyarmak e, görevi bana düştü şeklinde açıklamalar yapıyor. Yani bu durum aslında e, biraz şunu gösteriyor. Yani şu, bu eylemi yapamazsın veya işte bu eylemi yapacaksan senin önüne bir şekilde geçeceğiz. E, çünkü bu okulda biz e, tacizin önünü zaten kesmiyoruz. Tacizin önünü kesmek isteyen öğrencilerin önünü kesiyoruz. E, tacize, tecavüze, şiddete sessiz kalacaksınız. Resmen bunun tehdidiydi aslında bu. Başka hiçbir şey değildi. Eğer tacize sessiz kalmazsan seni okuldan atarız. E, veya okuldan uzaklaştırma alırsın veya disiplin cezası alırsın. Yani karşında mutlaka bir yaptırım uygulayacağız sana diyorlar. Bunun herhangi başka bir açıklaması yok. E, ve burada kadın öğrencilere yönelik çok büyük bir baskı var. Düşünün ki bir okulun içinde gerçekleşen bir tacize karşı e, ses çıkarıyorsunuz, insanları ses çıkarmaya davet ediyorsunuz ve karşılığında hakkınızda disiplin cezası başlatılıyor. Yani aslında gerçekten çok büyük bir olay e, ama Yani insanlar artık bu duruma alışmış anladığım kadarıyla. Gerçekten alışmış çünkü e, normalleştirildi ve ses çıkaran çok fazla kimse olmadı. E, bu durumu çok normal karşılıyorlar artık.
Peki buradan hem genç kadınlara, öğrencilere, hem kamuoyuna, hem ailelere ne söylemek istersin? Nasıl bir çağrı yapmak istersin Sinem?
Tacize hiçbir koşulda e, sessiz kalmamalarını aslında e, buradan söylemek istiyorum. Ya benim alabileceğim birçok ceza var. Muhtemelen kınama cezası veya e, okuldan uzaklaştırma cezası alacağım. E, bu pazartesi günü belli olacak.
Gözaltı olabilir mi? Gözaltı, tutuklama gibi şeyler, yani yukarıdan gelmiş ya bilgi bölüm başkanına.
Evet. Evet. E, yukarıdan geldiyse ya bunu doğrudan tabii ki e, beni ancak arayarak, uyararak, önünü kesmeye çalışarak e, yapabiliyor e, okul yönetimi. Doğrudan okul yönetimi de yapmıyor bu arada. Eğer zaten okul yönetimi beni bu şekilde uyarsaydı daha farklı hukuki yaptırımları olurdu okula karşı. Ama beni arayarak güya dostane bir biçimde bu eylemi yapamazsın. Yaparsan sana disiplin cezası vereceğim diyorlar. E, yani aslında emniyetten e, ve K Y K'lardan, devlet yurtlarından gelebilen bir sürü e, cezaya karşı, yani bir sürü yaptırıma karşı aslında hiçbir öğrencinin sessiz kalmaması gerekiyor. Çünkü biz bu cezaları öncesinden de tanıyoruz. Barınamıyoruz eylemlerinde e, yine üstten bir ceza gelmişti. Aynen bu şekilde söylemişlerdi de bunu bize. E, yine Eskişehir'de altı günlük bir direniş vardı. Orada da e, öğrencilerin hepsinin hakkında soruşturma açılmıştı. Ve ben yine uyarı cezası almıştım. Üstelik okulla hiçbir alakası olmadığı halde. E, yani durum bu kadar vahimken hem de yani öğrencilerin üzerine bu kadar gelinirken ve saray rejiminin e, siyasal İslam temelinde aslında oluşturduğu politikalar e, bizlerin hayatını bu kadar etkilerken, bu kadar derinden etkilerken bizlerin tacize, tecavüze, şiddete sessiz kalma e, olasılığımız artık sıfıra inmiş durumda. Çünkü biz artık yaşamlarımızı savunuyoruz. Düşünün ki K Y K yurtlarının barındığımız yerlerin içerisine tacizciler giriyor. E, biz bu durumda susarak, sessiz kalarak e, ancak bu şiddetin, bu tacizin, bu tecavüzün e, hepsi sessiz kalmamamız gerekiyor. Bulunduğumuz her yerde sesimizi yükseltmemiz gerekiyor. E, ayrıca sadece kadınların değil, toplamda bütün öğrencilerin söz, e, eylem ve örgütlenme e, hakkını sonuna kadar savunması gerekiyor. Çünkü biz aslında bunlardan dolayı yargılanıyoruz. Ben bunu çok iyi biliyorum. Yani bunun altyapısında tamamen bu var. E, yani ben biraz böyle düşünüyorum.
Teşekkürler, başarılar ve kolaylıklar diliyoruz. Hoşça kal.
Çok teşekkürler. İyi yayınlar.
Sağ ol.